Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve Vidar koşusu başladı. Toplu bir çıkışın ardından orta kulvardan gelen on numaralı Sarsılmaz koşunun liderliğini alıp farkı bir boya kadar çıkartıyor. Bariyer dibinde üç numaralı Kafkas var. Hemen sağrısında on bir numaralı Teoman Bey geldi. Bunların da yanına yedi numaralı Kanşav geliyor. Bir boy kadar geride beş numaralı Hero King var. Bunun sağrısında üç numaralı Kafkas'ı izliyorum. Hemen dışlarına doğru bir numaralı Prens Sönmez atak yaptı. bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Sisifos var. Hemen sağrısına iki numaralı Gaudi geliyor. Gaudi'nin dışında da dokuz numaralı Oğlum Orhan şeklinde koşuda bin metre start yeri geçilmek üzere. Liderlik on numaralı Sarsılmaz'da, fark bir buçuk boy. on bir numaralı Teoman Bey ikincilikte, Butay'ı takipte. Teoman Bey'in bir buçuk boy kadar gerisinde yedi numaralı Kanşav üçüncülükte, bunun iki buçuk üç boy kadar gerisinde. Dördüncülüğe beş numaralı Hero King sokuldu. Hemen içinde üç numaralı Kafkas var. Daha sonra dört numaralı Sisifos ve on bir numaralı Teoman Bey sırasıyla son viraj dönülüyor. on numaralı Sarsılmaz son virajı önde döndü. Dışından on bir numaralı Teoman Bey'in çabaları var. Daha geriden dört numaralı Sisifos'un, yedi numaralı Kanşav'ın ataklarını izliyorum. Hero King'le birlikte son iki yüz metreye doğru on numaralı Sarsılmaz koşunun lideri. Fark bir buçuk iki boy kadar dışarıdan dört numaralı Sisifos'un çabaları var. İkinciliğe girdi şimdi dört numaralı Sisifos. Öndeki on numaralı Sarsılmaz'ı yakalamaya çalışıyor. Son yüz metre geçiliyor. on numaralı Sarsılmaz önde, fark bir buçuk iki boy kadar. Dışarıdan dört numaralı Sisifos geliyor. on numaralı Sarsılmaz önde ve kazanıyor. dört numaralı Sisifos ikinci oldu. altı numaralı Kumbaba üçüncü olurken dördüncülük için beş numaralı Hero King, yedi numaralı Kanşav ve en dıştaki Prens Sönmez birlikte potaya girdi. Bununla ilgili karar varış hakemlerinin. Günün altıncı koşusu olan Vidar koşusunu on numaralı Sarsılmaz Nurettin Şen'le kazandı.